Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe üç. Cemaatle namaz. Cemaatle kılınan namazın münferiden kılınan namaza kaç derece eftal olduğuna dair muhtelif rivayetler vardır. Hadis-i sahihte yirmi beş ve yirmi yedi derece rivayetleri vardır. Fazl-ı ilahiyi tahdid edecek hiçbir kayıt yoktur. Sevabın derecesinin takdiri ancak nur-u nübüvvetle münkeşif olur. Cemaatin miktarına göre sevabın da tezayüt edeceğine dair kayıtlar da vardır. Buhari'den Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayette Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki: Cemaatle kılınan namaz, yalnız kılınan namazdan yirmi yedi derece eftaldir. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'den rivayetle Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki: İnsanın cemaatle namazı evinde ve pazarda yalnızca kıldığı namazdan yirmi beş derece ziyade olur. Çünkü sizlerden biri abdeste niyet edip abdestini tamam aldığı ve namazdan başka bir maksadı olmaksızın mescide gittiği zaman ta mescide girinceye kadar hiçbir adım atmaz ki Allah Teala o adımından dolayı onu bir derece daha yükseltmesin, bir günahı eksilmesin. Mescide girince de orada kaldıkça hep namazda imiş sevabı nail olur ve namaz kıldığı yerden ayrılmadığı ve kendisinden de eza sadır olmadığı veya hades vakı olmadığı müddetçe yanındaki melekler, "İlahi buna mağfiret et, buna rahmetini ihsan eyle" diye o kimseye dua ve istiğfar ederler. Biri imam olan kişinin namazı indallah ard arda olan dört kimsenin namazından, biri imam olan dört kişinin namazı sekiz kişinin namazından, biri imam olan sekiz kişinin namazı yüz kişinin namazından eftal olduğu Buhari şerhinde zikredilmiştir. İbni Ebi Şeybe'nin Musannef'inde senedi sahih ile İbni Abbas'tan mervi bir hadiste de cemaatle kılınan namazın münferiden kılınan namazdan yirmi beş derece eftal olduğu, cemaat ziyade ise mescittekilerin adetince fazilete nail olacakları zikredilmiştir. Mescitte on bin kişi varsa böyle mi diye sorana İbni Abbas Hazretleri evet cevabını vermiştir. Bir kimse yatsı namazını cemaatle kılsa, o gecenin nıfsını ibadetle geçirmiş, keza sabah namazını cemaatle kılarsa, geceyi kamilen namaz ile ihya etmiş gibi olur. El-Cami'us Sair.
Cennetin vustunda oturmasını arzu eden kimse cemaatle namazdan ayrılmasın. Menavi. Dini İslam'ın kuvvet bulmak için cemaate olan ihtiyacı, sevap almak için müminlerin cemaate olan ihtiyacından ziyadedir. Menavi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hastalığında Ebu Bekir radıyallahu anh namaz kıldırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'nin odasının kapı perdesini açtı, çıkıp ashabına baktı. Onların namaza saf bağlayarak durduklarını gördü. Çok sevindi ve sesi duyulacak derecede güldü. Cemaate devama mani olan özürler. bir. Gidemeyecek kadar hasta olmak. iki. Mescide gitmekten nefsi ve malı için korkmak. üç. Eza verecek derecede yağmur olmak. dört. Ber'i şedid, şiddetli soğuk. beş. İçinde gezinmek, havfi nefsi mucib olan zulmet, karanlık. altı. İnsanın nefsinde haceti olmak ki kazayı hacet zarureti olmak gibi. yedi. Sarımsak, soğan, pırasa yemiş bulunmak. sekiz. Müfrit şişmanlık. dokuz. Akşam namazı kılınır iken akşam yemeği hazır olup önüne konmuş olmak. on. Bazı ahvalde insana arız olan nisyan. Buhari rivayetinde ehlinizin yanına dönünüz de içlerinde kalınız, onlara öğretiniz, söyleyecek şeyleri söyleyiniz. Benim nasıl namaz kılar olduğumu gördünüz ise öylece namaz kılınız buyurulmuştur. Yine Buhari'de Ka'b bin Malik radıyallahu anh'den rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem duha vakti seferden döndüğü zaman doğru mescide girip oturmazdan evvel iki rekat namaz kılmak itiyadındaydı. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz harpten dönüşünde Medine'ye girerken küçük büyük Medine halkı onu istikbal ederlerdi. Duaya devam ede ede Medine'ye girdi. Hane-i saadetlerine girmeden mescitte iki rekat namaz kılmak şeklindeki sünnet-i seniyyeleri rivayet edilmiştir.